İyi günler diliyorum. Bir yerel seçimleri daha dün geride bıraktık. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Özellikle vatana hayırlı uğurlu olsun. Herkes için aynı sonucu <laughs> doğurmayabilir. Burada önemli olan, hani bir laf vardır ya, mesele vatansa gerisi teferruat diye. Ben önce vatana hayırlı olsun diyorum. Çünkü son zamanlarda iktidar cenahı artık freni tutmayan bir kamyona dönüşmüştü. Eğitimde neredeyse cemaatlerin eline düşmüştü Türkiye Cumhuriyeti eğitimi. Ekonomisi freni tutmuyordu. Ne olduğu belli olmayan ve gidişatımız hiç iyi değildi. Hukukumuz gene öylemesine, kim üst mahkeme, kim alt mahkeme, kimin lafı mahkemelere geçiyor, kimin mahkemesi diğerlerine geçiyor belli değildi. Bunları saymakla bitmiyor tabii. Buradan ahlak yapımızdan tutun da bütçemize kadar, o da ekonomi içine giriyor ama bayağı bir sarsılma açık vermiştik. Ya da bozulmuştu her şey diyelim. İnşallah önce vatana hayırlı olur. Sonra da seçimi kazananlara, iktidar tarafına da aklınızı başınıza alın, ayağınızı denk alın dedi millet. Onlara da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Buradan kendi konuma geliyorum. Ben bir din adamı falan değilim. Ben konuşmalarımı kendi bilgilerim doğrultusunda, kendi akıl süzgecimden gelen bilgiler doğrultusunda yapmaya çalışıyorum. Sezgilerim doğrultusunda yapmaya çalışıyorum. Bunun için ben ne bir tarafı övüyorum, ne bir tarafı yeriyorum. Ben nasıl, ben düşüncem hangi doğrultuda, o doğrultuda konuşmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bana ya şurada yanlış olmuş, burada yanlış olmuş diyebilirsiniz. Ancak bu diyebilirsiniz lafı o yorum kısmının üst tarafında da yazar. Toplum kurallarına ve ahlak kurallarına uymayı unutmayınız diye. Burada ahlak kurallarına ve toplum kurallarına yorum yazarken uyarsanız sevinirim. Bunu hakaret boyutuna getirmeyin lütfen. Hakaret boyutuna getiren insanların bence söyleyecek fikri yoktur. Bazısı diyor ki işte olmadı hocam, sadece bu kadar. Boş konuşuyorsun hocam. E sen hiç konuşamıyorsun ya. Hiç konuşamıyorsun. Eğer konuşacak olsan oraya kendi fikrini yazarsın. Bazısı kalkıp şey diyor falan. Kardeşim ben diğer böyle abonesi yüz binlerle ölçülen yorumcuları falan da dinliyorum. Onlar da bıkmışlar bu yorumlardan. Çoğu diyor ki ben bakmıyorum bile yorumlara. Fatih Altaylı mesela hiç bakmıyorum şu yorumlara. Dücane Cündioğlu geçen önünden, o canlı olduğu için önünden yorumlar akıyor.
Çoğunu okumuyor. O artık sinirlerine hakim ve bu işin kompetanı olmuş. Bazılarını hiç okumuyor. Bazılarını çok sinirlenirse de okuyor ve hemen orada canlı olarak haddini bildiriyor. Kapat diyor orayı, dinleme beni diyor falan. Biz şurada 8 kişiyiz. Daha <laughs> henüz 8 kişiyken anlaşamazsak ileride ki inşallah artar abone sayımız. O zaman ben nasıl başa çıkacağım bilmiyorum. Demek istediğim lütfen biraz saygılı yorumlar yapalım ve yorumlarımızı yaparken de açık sözlü olalım. Eğer kabul etmiyorsan şunlar şunlardan dolayı kabul etmiyorum diyelim. Böyle biraz şey der gibi, yani ben daha doğrusunu biliyorum der gibi. Olmadı, boş konuşma bilmem ne, bunlar yorum değildir. Gelelim bugünkü konuşmamın esas konusuna. İnsanoğlu ilk günden bu tarafa Tanrı'yı aramıştır. Arıyordur da. Gelecekte de arayacaktır. Ya bu nasıl laf diyeceksiniz şimdi. Evet. İnsanoğlu hep Tanrı'yı arar. İçinde de arar, dışarıda da arar, kainatta da arar, nerede diye arar. Bugün biz Tanrı kavramında aynı noktada buluşamıyoruz. Sadece kendi aramızda değil, dünya milletleri buluşamıyor Tanrı kavramında. Herkese göre bir Tanrı anlayışı var. Kimisi diyor ki Tanrı kainatın kendisidir. Bazısı diyor ki işte kainat Tanrı'nın aşkın yüzüdür. Vahdet-i vücutçular böyle der. Kimisi aynı pencereden bakan vahdet-i vücutçulardan, kimisi de der ki içkin yüzüdür. Bunlar ileride açıklarım aşkın ve içkin yüzlerini. Bazısı da ateist derler. Ateistler ne? Biz inanmıyoruz. Olabilir. Yani neye inanmıyorsun? Tanrı'ya. Kardeşim kainatı hiç mi görmüyorsun yani? Burada bir şey vardır. Hemen aklıma geldi, açıklayayım. <laughs> Celal Güngör hocamız. Ben inanmıyorum. Ya sen bilmem hangi Amerika'nın nereye gidip o yanardağları canlı olarak orada izliyorsun. Başka taraflara gidip doğayı iyi incelemişsin. Bakıyorsun taşı bulduğunda bu tahminen şu dönemden kalma diyorsun falan. Doğaya bu kadar yakınken Tanrı'ya nasıl uzak oluyorum onu da anlamıyorum ben. Bir de agnostikler var. Agnostikler nötr olanlar. Bak, şüpheci demiyorum, nötr. Var mı yok mu? Bilmiyorum ki. Ya kardeşim sana göre aklın varsa bir fikir söyle. Vardır da olabilir, yoktur da olabilir. Hani derler ya çocuk olacak.
Evet olacakmış. Ya kız olacak ya erkek olacak. Biz de biliyoruz ya, sence ne olur cinsiyeti? İkisinden birisi. Ya bir tahmin yürüt bakalım. Yok. İkisinden birisi. Üçüncü ihtimal var mı? Yok. O halde böyle bir de nötrler var. Fikirsizler diyorum ben onu. Aslında bunlara birazcık ben fraksiyonlar diyorum. Hizipçiler. Panteizmde de var bu hizipçiler. İslamiyet tek tanrılı da yanlış oldu. Çok tanrılı zaten din yok. Peygamberli dinlerde diyorum. Semitik dinlerde de var böyle hizipçiler. Şurada olsaydı şöyle olurdu, burada olsa. Kardeşim o işte ana maddesi o. Hani insan vücudunda ana maddesi anatomisidir. Tıp 50 dala ayrılmıştır. Ben gözcüyüm, ben kulakçıyım, ben işte kemikçiyim, ben bilmem neyim, ben kafatasçıyım. Organik bütünlüğü bozmadan bir şey konuşabiliyor musun? Yok, ben organik bütünlükten anlamam. Ben gözcüyüm sadece. İyi maşallah, iyi, Allah yolunu açık etsin. Bir de böyleleri var. Her inançta var böyleleri. Şimdi konuyu çok dağıtmadan buradaki esas şeyleri özetleyeyim de bir. Panteistler, peygamberli dinciler, dinciler yanlış oldu. Peygamberli inanç sistemleri, ateistler ve neydi? Agnostikler. Dört. Ben bildiğim dört. Panteistlerin içerisine peygamberli dinlerden öncesi ateistlerin içerisine hepsi girer. Hepsi. Panteizmin biraz önce de organik bütün insan vücudunun alt dalları gibi alt dalları vardır. Yok panteizm şudur, işte panteizm bendir. Panenteizm çıkmış bir de. Bilmem nedir. Şeyden, Konfüçyüzm'den tutun da gök tanrı inancına, işte güneş bayraklarında güneş olanlar devletlerin inançlarından tutun da vahdeti vücutçulara kadar hepsi panteizmin içindedir. Genel şemsiye panteizmdir. Yani doğanın kutsallığı, yani Tanrı doğa inancı. Tanrı doğa inancını ben bir açıklayayım. Daha sonra peygamberli dinlere, daha sonra ateistlere, daha sonra da neydi öbürünün adı? Şüphecilerin de değil, nötr olanların, agnostiklere geleceğim. Panteizm ilk doğa filozoflarıyla başlar. Doğa filozoflarından önce, pardon yanlış oldu. Doğa filozoflarından önce başlar ama bunun bilimsel temelini doğa filozofları atmıştır. Bunun diğer temellerini biz Sümer inançlarında, Sümer tabletlerinde, ondan önceki inançlarda falan da görürüz. Hani biz deriz ya, adam ya işte suya tapıyormuş, adam toprağa tapıyormuş, adam bilmem güneşe tapıyormuş, aya tapıyormuş. Tapmıyordu.
Tapmıyordu. Onları kutsal sayıyordu. Onun üstünde bir gizemli varlığın olduğunu, gizemli bir ruhun olduğunu biliyordu. İlk insan da biliyordu. Bugün de biliyoruz biz. İlk insanda, yani bizim inançlarımızda vardır ya, ilk insan kim? Adem ile Havva. Bunlar cennetten kovulmuş mu? Kovulmuş. Peki bunlar aya güneşe mi tapıyorlardı? Bir de peygamber olarak gelmişler. Gel buradan başla. Sorunun cevabını burada ver de daha sonra ilk insana ya bunlar cahildi, bunlar ağaca, ormana ya da suya tapıyorlardı de bakalım. Onlar kutsal sayıyorlardı. Neden? Kainattaki o bütünlüğü görüyorlardı. Yani panteizmi, vahdeti vücutu onlar görüyordu zaten. Daha sonra bunu bilimsel temele oturtanlar milattan önce 600, 500, 600 yıllarında yaşamış doğa filozoflarıdır. Doğa filozoflarında biz daha sonra filozoflarda doğa filozofları, toplum bilimciler, toplum filozofları, daha sonra da insan filozofları diye ayrılır bunlar. Doğa filozoflarının başında Thales gelir. Thales der ki doğanın varlığında, dünyanın varlığında ilk nesne sudur. Su olmasaydı der, dünya olamazdı. Doğru mu? Doğru, biz bunu kabul ediyoruz zaten. Daha sonra Anaximandros gelir. Ya der Thales'e, doğru söylüyorsun ama der bu güneş olmazsa olmaz der. Yani karanlıkta hiçbir şeyin bir anlamı yok. Karanlık suda, hiç ışık almayan suda normal canlı yaşayamaz. Peki daha sonra kim geliyor? Anaximenes. Anaximenes de diyor ki kardeşim doğru su var, ışık var ama hava olmazsa diyor olmaz. Yani hava olmazsa canlı yine yaşayamaz. Suda bile belirli bir oksijen miktarı olacak ki canlı yaşayabilsin. Onu da kabul ediyorlar. Etti 3. Ateş ya da su, güneş, ateş ya da ışık diyoruz biz ona. Su, ateş, güneş ve havayı bulduk. En sonunda Empedokles geliyor. O diyor ki hepsini buldunuz ama toprak nerede? Toprak diyor olmazsa doğanın bütünlüğü olmaz. Yani doğanın organik bütünlüğünün olması için bu dört nesnenin, dört elementin bir araya gelmesi lazım. Dört element yani su, güneş, hava ve toprak, dört element panteizmin temelini teşkil eder. Panteistler buna göre doğayı kutsal sayarlar. Evreni bir bütünlük görürler. Vahdeti vücutçular da bu hareketten, bu noktadan hareket ederek doğanın bir bütünlüğüne inanırlar. Vahdeti vücut demek zaten kainatın Tanrısıyla beraber bir bütün oluşturduğuna inanmaktır. Biz bugün bu panteizmin neresindeyiz?
Bu dört elementi daha hala bugün biz kabul ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Ediyoruz. Anadolu'da diyeceğim ama tüm dünyada bu dört elementi reddeden herhangi bir millet, herhangi bir devlet, herhangi bir ulus var mıdır? Yok. Hatta yine en çok biz reddederiz. Ormanı yakarız turizm tesisi kurmak için. Ya işte buraya da iyi şey olurmuş turizm tesisi. Sularımızı kirletiriz. Ya ne yapalım işte fabrikanın atığı gitmiş, topraklarımızı zehirledik. Farkında olmayız. Havamızı zaman zaman kirletiyoruz. Git başka ülkelere, Avrupa ülkelerine bir ormanı kes bakalım ne oluyor. Fatih Sultan Mehmet'in dediği gibi bir ağacı kesenin diyor kolunu keserim diyor ya. Bir ormanı yak bakalım, bir ağacı kes bakalım. Ormanı yakmak orada vatana ihanet gibi yargılanıyor ve cezası ölüm. Biz de alkış tutuyoruz. Abi ne yaptın? Abi şuradan kendime bir yer açtım da tesis yapacağım buraya. İyi, aferin. Anadolu'da da bugün biz o taraf işin trajik yönünü bir tarafa bırakıyorum. Anadolu'da da biz daha hala ki bu daha hala Anadolu'da bizim uzak doğu ülkelerine, niye bizim ya uzak doğu ülkelerine gittikçe Çin, Hindistan, Japonya ve çoğu ülkede bayraklarında bile güneş vardır. Onlar daha hala toprağı, suyu, havayı kutsal sayarlar. Bizde de daha hala biz toprağı kutsal saymaz mıyız? Sayarız. Suyu kutsal saymaz mıyız? Sayarız. Ateşi kutsal saymaz mıyız? Nevruz Bayramı'nın temelinde ne yatar? Ateşten atlamalar, bilmem neler falan filan. Bu kimine göre şamanizmden gelir. Bana göre panteizmin temelinden gelir bu. Şamanizm inançları da zaten panteizme bağlanır. Bu alt fraksiyonlara yani bu üç inancın, alt dört inancın panteizm, peygamberli din, Semitik dinler, ateizm ve neydi öbür şey, retçilerin, agnostikler, hepsinin de alt bölümleri vardır. Ben bunlara fraksiyonlar diyorum. İşte Karl Marx şeyi savunmuş komünizmi ama bir sürü alt fraksiyonu var. Ne diyor adam? İşte ben Küba türü bir komünizm istiyorum. Öbürü ben Vietnam türü komünizm istiyorum. Ho Chi Minh şarkısını söyleyeceğim. Öbürü Çin türü falan filan. Burada da meseleyi şey etmeden, dağıtmadan, konunun önünden sapmadan panteizmde de alt bölümler var. İşte doğanın ne kadarına inanalım? Yoksa doğanın şöyle midir? Doğaya bir de panenteistler falan çıkmış şimdi. Hepsinin altında, vahdeti vücutların altında da temelinde bu yatar. Vahdeti vücutçular da dünyaya, kainata bakarlar.
Kainat Tanrı'nın aşkın yüzü müdür? Yani Tanrı kısmen yüzünü kainatla bize mi göstermek istemiştir? Yoksa içkin yüzü müdür? Yoksa Tanrı gerçekten kainatın içindedir ve görünen Tanrı mıdır? Vahdet-i vücutçularda bu var mesela. Buradan gelelim. Bu konuyu ben biraz açıkladığımı zannediyorum. İleride tekrar bu şeylere falan değineceğim ben. Ateistlere ve agnostiklere. Ancak panteizm konusunu burada yeterince açıkladığım kanaatiyle Semitik dinlere geçiyorum. Semitik dinler bizde peygamberli dinler, yani kurucusu belli olan dinler. Öbürlerinde, panteistlerde kurucusu çoğunda belli değil. Hiçbirinde belli değil. Hatta bizde bir şey vardır işte budizm, ondan sonra konfüçyüsizm, taoizm falan filan derler ama onlar kurucusu bir din değil. Onlar felsefik bir görüştür. Felsefik görüşün altında da panteizm savunulur. Yani orada da panteizmi gözden kaçırmayalım. Onlara bir inanç sistemi gibi görmeyelim. Onlar panteizmin filozof olarak ya da mantıksal temellerle ilk doğa filozofları gibi savunmaya çalışırlar. Onlar hatta Tanrı'yı canda arayan insanlardır. Taoizm'de, Konfüçyüzm'de, Çin felsefesinde falan onlar insanı da kutsal sayarlar. Bizde de vardır öyle felsefeler. Mesela bizdeki bazı inanç sistemlerinde Tanrı özdedir, candadır denir. Gelelim Semitik dinlere. Semitik dinlerin başlangıcında Allah var ya, şimdi Hazreti Davut'un bu işlere pek karıştığı yok. Ondan zaten ben inancından da bir şey anlamadım. Neye inanıyor, neyi savunuyor <laughs> ondan da bir şey anlamadım. Elimde Zebur var. Okuyorum okuyorum bana hep geçen de söyledim ya, Nazım Hikmet'in memleketimden <laughs> insan manzaraları gibi bir şeyler anlatıyor. Güzel sözler de var içinde. Retorik böyle insanın hoşuna giden sözler de var ama neyi savunuyor? İddiası ne yönde pek belli değil. Esas bu işin başlangıcı bana göre Tevrat'tır. Yani bu dört tane kitap, dört tane peygamber var diyoruz ya. Hazreti Davud'u ve Zebur'unu çık bir kenara kardeşim. O şiir yazıyor. O şiir yazmış. Şair midir nedir? Ama tarihte okursan çok zalim bir kralmış. Neyse o Betşepa'yla onun bir kitabı var. Onu hazırlamaya çalışıyorum ama orada şimdi esas konumuz bu değil. Gelelim Hazreti Musa'nın Zebur'una, şeyine, Tevrat'ına. Tevrat'ın ilk o yaratılış bölümünü okuyun. Yukarıdaki panteizmde anlatılan o Thales'le başlayıp Demokles'le biten doğanın varlığını anlatır. Yani nasıl suyken ışık gelmiş, nasıl daha sonra toprak oluşmuş <laughs> falan, onları anlatır. Bunu 6 günde anlatır. 6 gün bunlar oluşmuş güya. 7. gün Tanrı dinlenmeye çekilmiş. Dolayısıyla haftalar buradan başlar. Ve Hazreti Musa'nın Tevrat'ının temelinde bu panteizm alır. Ancak orada Musa daha ezoterik bir laflarla açıklar bunu. İşte şöyledir, böyledir falandır filandır. Bunu bir müddet sonra Sokrat sahiplenir bu anlatış şeklini. Der ki panteistlere karşı yukarıda Allah var. Hazreti Musa'dan esinlenerek elde de Tevrat var. Dolayısıyla der oradaki siyasi amaçlar ayrı bir tabii. Yani panteistlerde peygamber makamı yok, peygamberlik makamı. Dolayısıyla kurucusu da belli değil ve panteistleri bir araya getirmek de biraz zor. Dedim ya, çok da fraksiyonlu. Tevrat'ta ise Sokrat bunu bir araya getirir biraz. Hatta Tevrat'ı derleyip toparlayan Sokrat'tı derler ama ben ne derece doğrudur, ne derece yanlıştır o konuda yeterli bilgiye sahip olmadığım için burada herhangi bir görüş bildiremiyorum. Bir şey dersem söylediğim lafı ispatlamam lazım. Dolayısıyla olmayacak işin peşine de koşmayacağım. Ancak Sokrat doğa bilimcilerinden sonra ilk gelen toplum bilimcileridir. Derlemiş, toparlamış ve bunu bir inanç sistemi olarak sunmuş işleri. Ondan sonra hemen gelen Platon bunun bazı inançlarını reddeder, tekrar panteizmi savunur. Platon'un öyle bir yönü vardır. Bizde Eflatun diye geçer. O doğacıdır, panteisttir. Daha sonra Aristo tekrar ilk hocasının Sokrat'ın yönüne çevirir, ona doğru çevirir yönünü ve yukarıda bir tanrı olduğunu iddia eder. O günden sonra da zaten İncil gelir. Daha sonra da bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed gelir, Kur'an gelir. Hepsinin temelinde aslında birazcık panteizm vardır. Bugün insanlarda da Anadolu'da da panteizm vardır. Bunu biraz önce de söyledim de bunu ister reddedelim ister kabul edelim. Biz daha hala o dört nesneyi kutsal sayarız. Panteizmin temel çıkış noktası da budur.
Gelelim. Burayı da yeterince açıkladığımı zannediyorum ben. Lafı çok da uzatıp da böyle çok detaylı konulara girmek de istemiyorum. Gelelim ateistlere. Biz de ateistlerin en ünlüsü Celal Şengör'dür biliyorsunuz. Ya Celal Hocam iyisin, islassın da bu ateizm nerede? Ben ateistim nereden çıktı? Maşallah babadan para kalmış, dayından da para kalmış. Seni galiba <clears throat> sembolik mi seçtiler nedir? Sen de bize muhalefet et falan gibi. Bir de rahmetli Zekeriya Beyaz vardı. Horoz kesen Zekeriya Beyaz. O da herhalde ilahiyatçıların arasında sembolik bir isim seçilmiş. Sen de muhalefet et der gibi. Niye? Orada milletin gazı alınsın. Zekeriya Beyaz'ın ne demek istediğini ben bazı konuşmalarını dinlerdim. Ne demek istediğini anlamazdım. Sen kardeşim peygamberli dinlere inanıyor musun? Panteist misin? Ateist misin? Nesin sen? Agnostik misin? Nesin sen ya? İşte şeyden de horoz kesilir. Maksat tepki almak, bazısından da alkış almak. Bu bir inanç sistemi değil. Bu düpedüz, biraz önce de söyledim ya, hizipçilik. Bizde de hizipçiler vardır. Böyle sırf onların bazıları da devlet tarafından da desteklenir. Diyanet İşleri Başkanlığı bile destekler onları. Tamam, biz sana dokunmayalım. Sen de şu mecralara girme. Sen ben ateistim de yeter. Herkes de bak Celal Hoca da ateistmiş ya. Hoca nereden ateistsin? Nereden? İnanmıyorum ben. Neye inanmıyorsun? Ya koca doğaya inanmıyor musun yani? Yok ben ateistim işte. <clears throat> Bunun gibi nihilistler vardır. Agnostikler de böyle. Nötr. Ya niye inanmıyorsun sen? İnanmıyorum. Nesine ama doğaya mı inanmıyorsun? Ben hiç kimseye inanmıyorum diye <clears throat> görüş bildiren agnostikler vardır. Yani bunlar konusunda da ben sadece hizipçiler deyip gelip geçeceğim. Çok da ciddiye almanın da bir anlamı da yok. Burada lafı da uzatmayacağım. Beni dinleyen herkese, sabırla dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Eğer <clears throat> dediğim gibi fikirlerime, görüşlerime karşı çıkarsanız bunu medeni bir çerçeve içerisinde ve bilginizi aktararak yorum yaparsanız sevinirim. Yoksa hakaret edenler lütfen aynada kendisine baksın. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.